Merhaba çocuklar, ugi T V'ye hoş geldiniz. Bugün üçüncü sınıf matematik dersi onluk bozmadan yapılan çıkarma işlemleri yapacağız. İşlemlerimize başlamadan önce çıkarma işleminde kullandığımız öncelik sırasını bir hatırlayalım. Önce birler basamağındaki rakamları çıkartıyoruz. Sonra onlar basamağındaki rakamlar, daha sonra da yüzler basamağındaki rakamları çıkartarak işlemimizi tamamlıyoruz. Çıkarma işleminde kullandığımız terimler, ilk terimimiz eksilen, diğer terimimiz çıkan, en son bulduğumuz ise fark. Şimdi işlemimize başlayalım. Çocuklar, işlemimizin hepimizin, hepinizin rahatlıkla yapabileceği onluk bozmadan yapılan çıkarma işlemi. Birler basamağından başlıyorum. beş birlikten bir birlik çıktı. dört birlik kaldı. Onlar basamağına bakıyorum. sekiz onluktan dört onluk çıktı. dört onluk kaldı. Yüzler basamağındaki sayılara bakıyorum. altı yüzlükten iki yüzlük çıktı. dört yüzlük kaldı. Fark dört yüz kırk dörtmüş. Diğer sayımıza bakalım. Birler basamağından başlıyorum yine. yediden beş çıktı, iki kaldı. dokuzdan altı çıktı, üç kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Buradaki farkımız ise iki yüz otuz ikiymiş. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapalım. Kuralımız birler basamağından başlıyoruz. Daha sonra onlar basamağı, en sonunda yüzler basamağıydı. Şimdi kurala uygun bir şekilde işlemimizi yapalım. yediden üç çıktı, dört kaldı. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. Fark üç yüz on dört. Diğer işlemimize bakalım. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. yediden beş çıktı, iki kaldı. dörtten üç çıktı, bir kaldı. yüz yirmi beşmiş farkımız. En son işlemimize bakıyoruz. Birler basamağından başlıyorum. altıdan beş çıktı, bir kaldı. Onlar basamağına geçtim. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Şimdi de yüzler basamağına bakıyorum. yediden üç çıktı, dört kaldı. Buradaki farkımız ise dört yüz birmiş. Aşağıda verilen çıkarma işlemini yapalım. Çocuklar, bunu size ödev olarak veriyorum. Yorum kısmına cevabını yazabilirsiniz.